Evet, merhabalar. Bugünkü konumda Chery ve Chery'nin bayi pazarlıklı fiyatları. Bayi pazarlıklı fiyatlarda sadece Tiggo'lar konuşuluyor. Omoda tarafında bir fiyatlama durumu söz konusu değil. Chery'de işler karışık, anlamak mümkün değil. Önümüzdeki günlerde bir fabrika yatırımı sürprizi olup da ona mı hazırlanıyorlar fiyat anlamında kafaları karıştırıyor. Liste fiyatları çok çok uçuk hale geldi. Bu haliyle ya bu liste fiyatlarıyla Chery'nin tercih edileceğini hiç sanmıyorum açıkçası ki zaten Ocak ayında da ciddi satış kaybı olduğunu gördük. Kısa kesiyorum. Neymiş? Tiggo 7 Pro. Bu ucuz versiyonu. Donanım isimlerini yazmayı unutmuşum buraya. İşte o biri Intelligent, biri neydi? Exceptional. Bu herhalde Intelligent ucuz olansa odur bu. 1 milyon 910 bin liradan neye inmiş? 1 milyon 750 bin liraya. Bakın 1 milyon 750 bin liraya çok fazla seçenek var artık. Yani Tiggo 7 Pro, evet, Pro Max takısıyla beraber ciddi anlamda iç kalitesi arttı. Bu anlamda çekici bir ürün oldu. Ama ne olursa olsun ciddi bu fiyatlara alınabilecek rakipler var karşısında. İşte Qashqai'lar falan var ya da 100 bin lira daha veriyorsunuz. BYD Seal U DM-i var mesela. İşte 8'e geçiyorum. Şimdi düşünün 8 Pro D segmenti. Buradaki fiyatlamaya bakıyoruz. Bu da full hali. Neymiş fiyat? 2 milyon 290 bin lira liste fiyatı. 1 milyon 995 bin lira iniyor. Yani 1.995'te yine çok ciddi bir fiyat. Karşısında plug-in hibrit 1.850'ye BYD Seal U DM-i varken bu fiyata zor. Ha, ikisini yan yana koyun, inceleyin. Şimdi koyun BYD Seal U DM-i'yi, Tiggo 8 Pro Max'i. Açıkçası Tiggo 8 Pro Max detaylarda daha kaliteli hissettiriyor. Ama şimdi özellik olarak o kadar ciddi fark var ki yani biri plug-in hibrit. Şehir içinde elektrikle beraber 80 kilometreye kadar gidiyor. Evinizde şarj edin, mis gibi elektrikli gibi kullanın. Yani çok ciddi fark var bu anlamda. Yani tercihler zaten BYD Seal U DM-i'ye kaydı bu anlamda. Evet, Chery'nin pazarlıklı fiyatları da yaklaşık olarak böyleydi. Sizin Chery ile ilgili aldığınız fiyatlamalar varsa yorumlara bekliyorum. Bu fiyat klasmanında siz bir Chery satın alır mısınız? Yine yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.